İsterseniz şimdi Boğa burcuna geçelim.
Haydi geçelim Boğa burcuna.
Sevgili Boğa burcu, uzun süredir bir ilişkiniz varsa e, aranızdaki sorunlar gündeme gelebilir. Şimdi biz boğalarla yaklaşık altı Mart'tan bu yana çok uğraşıyoruz. Dolunaylar da onunla uğraşıyor. Zaten onun e, yönetici gezegeninde, yani teraziyle ilişkili bir dolunaysa boğaya da biraz etkisi var. Öyle ya da böyle. Ama boğalar zaten abluka altında. Onlar artık gündemi değişiyor, hayatı değişiyor diye yorumlar yapıyoruz. Boğalar geçtiğimiz yedi yıldır çok ciddi bir şekilde ataletleri vardı üstlerinde. Bazı şeyleri biliyorlardı ama karar alamıyorlardı. Şimdilerdeki ilişkilerini masaya yatırıyorlar. Eş, evlilik onlar için çok ciddi. Yani ben bir boğa burcuyum, eşle uğraşmıyorum diyen çok nadirdir. Bakın burada yıla da girmiyorum. Çok eminiz bundan. Çünkü neden? altı Mart'tan bu yana artık Uranüs boğa burçlarına diyor ki gel devrim yap. Göz ardı ettiklerini gel bir konuş, çöz, kulak arkası etme diyor. Uzun süreli bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz aranızdaki sorunlar eşinizle, partnerinizle gündeme gelebilir diyor. Bu gökyüzünde e, şu anda yerini almaya başlayan, e, adı da bir yerlerde mavi olan ama aslında dejavuyu, tekrarı, sonucu, somutu getiren, karmaya getiren bir dolunay var.
Karmayı.
Ve ağzımı büyüte büyüte konuşuyorum, etkili bir şey olduğunu <laughs> oldu işaret etsin.
Oldu oldu, bayağı etkili oldu. <laughs> Böyle ağzı şişirerek.
Şubat, e, tabii Şubat ayından bu yana yaşadığınız davalarınız varsa boğa burçları, özellikle iki bin on altıdan bu yana, yani son üç yıldır çok zora düştüm, dara düştüm, neler çektim, kimse çok yanımda olmadı diyen bir boğa burcuysanız, siz biliyoruz zarif bir burçsunuz, ketum bu burçsunuz, derdinizi çok kimseye anlatmazsınız, kol kırılır, yen içinde kalır günleriniz bitti. Çözüm ulaşıyorsunuz. Davalar veya bir takım e, sorunlu süreçleriniz varsa bunların üstesinden geleceksiniz. Ama ve lakin evliliğinize, eşinize, birlikteliğinize biraz mercek altına alıyorsunuz. Dolayısıyla gündeminizi dolunay değiştiriyor. Aşkta iki yıldız verdik, kariyer ve parada üç yıldız verdik. Sağlık konusunda dediğim gibi e, biraz boğa burçlarına sakarlık diyebiliriz. Dikkat dağınıklığı diyebiliriz.
Hmm.
E, bir yerlerini incitebilir, dikkat etmesini söyleyebiliriz. İki haftalık yorumlar yapıyorum. Haftalık yorum asla yapmıyorum. Herkesin dikkatine.
Açtın kendini.
Tabii açtım kendimi.
<laughs>
Aç, aç, açıyor muyum? Biraz bazen açıyorum.
Bak.
<laughs>
<laughs>
E ben de artık o kadar çok bu işi yapıp yazıyorum.
Süpersin ya.
Bıyık altı da konuşabilirim yani diyorum. <laughs> Sevgili ikizler burçları. Hani size bu masada yılın başından böyle şans dedik, para dedik, bereket dedik. Bizim stüdyoda evlenecek bir ikizlerimiz var, o duymasın.
Zıplıyor, durmuyor yerinde zaten.
E onu çıkaralım bence stüdyoda.
Karşımda palyaço gibi vıtır vıtır hareketler yapıyor.
Çık sen. Sen çık. Çünkü neden diyecek olursanız.
<coughs> Pazar günü evlenmesi normal mi? Dolunay pazar gününde bir şey yapacak mı? Bu kız evlensin mi evlenmesin mi?